Cinselliğe doymuş fakat aşırı kıskanç erkeğe ne denir?
Ne denir?
Toksik. Rap'in müzik olup olmadığını sürekli tartışmaya açan kişiye ne denir?
Ne denir?
Cahil. Berk'in eski sevgilisi Berk ile aynı evi paylaşırken evde iki adet bulunup pek de kullanmadıkları şeylerin ismi nedir?
Hocam ayıp mı? <laughs> Ayıp oluyor. Nedir?
Mikrodalga.
İki tane
Bir eşya olan İstanbul'un Fatih semtinde en sevilen sokak lezzeti nedir?
Nedir?
Ayasofya'nın kapısı. Bir ara beraber yeriz herhalde.
Gülerim abi.
Atların insan gibi yaşadığı paralel evren Türkiye'sinde en sevilen komedi filmi karakterinin ismi nedir?
Nedir?
Binek Şaban. Bunu işte bir haftada buldum, düşün yani. Sahnede düşme tehlikesi yaşayan Ahmet Kaya nasıl kurtulmuştur?
Nasıl kurtulur?
Acılara tutunarak. Girdiği ortama serinlik getiren rapçimiz kimdir?
Kimdir?
Sokrat Esti. bin sekiz yüz ellili yıllarda Amerika'daki altına hücum dönemine katılan Türk ses sanatçımız kimdir?
Kimdir?
Mine Koşan. May.
Pazar
En alkolik hayvan hangisidir?
hangisidir?
Şivas Kangalı. En sevgi dolu otoyol hangisidir?
Hangisidir?
Jötem. Modern kölelik hizmeti satın almak için kurulmuş sistemin ismi nedir? Emek sepeti. Sürekli devam, devam.
Abi yeter çocuk.